Bir yenelim şu.
Ha,
Ben ben oynayacaktım Gragas'ı ya.
ha ben de bir videolarını özledim senin ben de. Ha.
<laughs>
Ha abi Aatrox'a ben seninle başladım. Bora abi. Ha.
Abi, abi Aatrox çeksene abi. Abi Aatrox çek abi.
Lan seni be beylemez seni. Amına koyayım seni.
Abi Gragas karşı oynamak bok gibi ya. Neyse ben de Pantheon oynayayım en azından. Ağlamayayım. Zaten sırf zaten sırf herif bunu aldı diye aldım bunu.
Seninki de iyi karakter.
Seviyorum abi ben göbek adamı artık. Jungle'da oynamayı hiç sevmezdim ama topta güzel. Jungle'da yine oynamam büyük ihtimalle. Kardeşim bende üç bot var, sende iki bot var. Acaba gelir mi ya?
Gelmez.
Kardeşim bu matchup'ta önemli olan ne biliyor musun? Adam adam E'ye atmadan sen atacaksın abi.
Anlat abi.
Ay sen atmayacaksın. Teleportu var değil mi? Evet, hiç riske atmıyorum. Normalde herifi kesip ölürdüm. Ama teleport atarsa da minyonlar şey olmayacak. Kanka bana gelirsen keseriz onu bu arada.
Şu full clear'i bir atayım.
Normalde Peksimet giriyordum. Peksimet girmedim. O biraz bir tarafımda patladı. Geldi.
Seju. Seju. Ben de geliyorum.
Geldi geldi. Tamam.
Görmedi beni.
Görmedi seni. Bekleyeceğim mi kanka orada? Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Şöyle ward atıyormuş gibi yaptım.
Yok.
Geldim.
Tamam. Buna. Şuna şöyle stun.
Aa, çok geç attım flash'ı.
Ananı.
Oğlum bir de niye basic atmıyorsun? Neyse kessin güzel. Ama öleceksin. W'un kullanma çünkü. Ben tier'lı oynayacağım ya bu maç.
Bozdu ya. Önceye atmam lazım.
Bakalım tier'lı bu nasıl oluyor? İlk defa oynayacağım bunu tier'lı. Yalnız Sejuani bana bir daha gelirse boku yerim ya.
Bot side'da sıkıntı olup base atacak. Sonra Gromp'a yürüyecek. Bir iki dakika falan gelmez sana o. Bak burada mesela İrfan.
Yürü.
O base atar daha gelmez.
Aa.
Döndü mü lan e?
Hadi.
Çok güzel olsaydı var ya. Değilse kesmiştim.
Ignite'ım dönse oynayacağım da Ignite'ım yok ya.
Sejuani boktan iteme gidiyor.
Aa şey oynuyor. Eldiven oynayacak.
Hı hı.
Oh shit. Bu herifin altı olabileceğini unuttum. Sıkıntı yok.
Güzel.
Sıkıntı yok.
Oy.
E attı.
Ace'ini attı. Flash yok. Orta atmadı diye biliyorum.
Sen mi ben buna ya?
Lead at Dojo. Adama Torro.
Ne o yeni futbolcu ismi?
Aynen kardeşim. Adama Torro.
Adama Traore.
<laughs> Adama Torro. Oğlum bu smite şey atmadı değil mi? Ne smite ya? Evet.
Atma yeter. Geleyim kardeşim bir daha. Azıcık dayan.
Adama Torro.
Ama ulti attı mı o?
Kanka ben şey yapacağım. Ben şey yapacağım. Bu ulti attı da şey yapacağım ben. Ultiyle geleceğim buraya. Buraya ultiyle geleceğim.
Tamam ben bir altı olmayı deneyeyim şurada.
Tamam.
Kesin.
Kestim kestim. Ben yani kaçacağına inansın da bir de ulti atsın diye biraz bekledim de baktım atmıyor, o yüzden bastım şey. İrfan geleyim mi?
Vallahi gelebilirsin.
Var mı
Flash
Sen de şuna
flash'ı?
yok.
git, ben şuna gideyim.
Yok yok yok, flash yok.
Tamam ben bindim ona İrfan.
İyi iyi.
İrfan geliyor. Almayacağım mı yanı?
Rakan. Şurada Rakan.
Şu meyveyi yiyeceğim ben. Bu göbek kafalıya
Ona bir daha. Ona bir daha.
olabilir.
Bir oyundan soğutalım onu.
Keşke şu bildirim çıkarmasa ya.
Evet.
Oha abi bokunu çıkarma diyen var. Kardeşim yani şöyle ha girdi.
Aha.
Koşacak ama şimdi. Fear at o yüzden. Tamam, sen bu işi biliyorsun Mert.
Yakalayamayacağız.
Yok, kestim.
Oy.
Oy.
Mızrak.
Mızrak sokuşu.
İte, itelim vadi B atacağım.
Evet evet olur.
Bu adam yok.
Şu botu patlattı da biz buraya aldık ya direkt. Kanka şöyle koydum. Git.
Sen base'i koy. Ben de sadece parasını alacağım. Döneceğim. Base basacağım şimdi. Burada. Bu vursun. Zaten iki tane plate alıyor. İki plate aldı. E o bir tane alıyormuş. Neyse devamını ben sonra alırım artık. Yapacak bir şey yok. Eşya bitti çünkü. İrfan sana gelebilirler. Arkadaşlar artık sadece esnek oynuyorum.
Ejder oluyorlar.
Solo queue benim için bitmiştir. Solo queue'da çünkü hesabı T R'ye transfer, oraya transfer, buraya transfer derken Grandmaster olan hesap şu an gold. Yani Diamond'lar geliyor ama bana Diamond'lar gelmiyor. O yüzden boku yemiş bu durumda. Herhalde daha oynamam ya. Esnek'te de zaten bizimkilerle oynuyorum. Ama
Abi bu ping ne ya?
Kardeşim hangi internet kullanıyorsun?
aynen öyle.
Türkçe.
Oo, tamam o zaman. Ben TürkNet'i kullanıyorum. Birkaç gündür internetim mokoko gibi. Zaten videoları
Ben de bok atacağım.
çekmeye devam edersem anlarsınız.
Tam düzeldi. Diğer Wi-Fi'ye geç.
Adamın diğer Wi-Fi'si var abi. Aynı ben.
Ay.
Çok
E iyi abi.
Gen
iyisin çok.
Kolay yendik gibi duruyor.
gen genke bak.
Neyse belli olmaz ya. Şimdi Samira denen karakter var içimizde. Hurra tık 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 yapıp kesebilir bizi, o yüzden. Onunla uğraşmayacağım.
Ya bizimkiler botta ölmese yeter şu saatten sonra.
Evet. Kardeşim genel olarak zaten oynadığımız maçlarda hiç kimse ölmese ben genelde yeniyorum zaten.
<laughs>
O yüzden hiç kimse ölmese hiç problem olmaz. Ama genelde bir taraf vurduruyor. Ha, tabii ben hiç vurdurmuyor muyum? Vurduruyorum tabii. Tamam.
Şimdi bot- bottan çıkıyoruz.
Geliyorum kardeşim. Geliyorum kardeşim. Geliyorum. Adam yardım istedi ben.
Az yardım alsak olur mu? Haklı yani.
Olur kardeşim, geliyorum. Ulti ile kafasına biniyorum. Çok güçlüyüm.
Tamam çok iyi. Ben de senin lane tutacağım.
Kamera da çok güçlü.
Samira problem yok.
Hiç hiç göstermiyorum ben burada.
Arkadaşlar adamlar dalsın size.
Hala göstermiyorum. Bu X P'ler kaçabilir. Önemli değil. Şimdi gösterdim. Gragas T P bakabilir.
Aa. Neyse şöyle bir şey oldu. Oo, adamın annesine sövdü abi, çok tehlikeli. Ne yapıyorsun abi?
Ayıp.
Oğlum adam duydu lan. Neyse en azından şey he, adam bir şey demiyor. Oha mal Sejuani gel, ay Sejuani mal Fiddlesticks gelsene buraya gerizekalı maymun, ben neyse oyundan çıkıyorum deyip salaklık da yapabilirdi. Ama abi abi takımda jungle İrfan çok kötü öldün lan.
Demek ki mal değil.
Pink girdi çünkü.
Ha, olabilir. Çünkü E'yi biraz şey attım. Başta atsan keserdin. Yani tahmin edebil- edebiliyorum ping olduğunu.
Ben üçüncü Wi-Fi'ye geçiyorum.
Aman.
<laughs>
Biz adi olmayacağız.
Abi, abi
Aa!
Artık bu, bun- bunda da ping olmasın yani. Üç tane Wi-Fi değiştirdim ya.
Abi bende de üç Wi-Fi var bu arada.
adamlar Wi-Fi ya.
<laughs> Şöyle şey yapıyorum ama.
Bende iki tane var abi. Bir zamanlar YouTube için özel almıştım yoksa
Abi işte Nautilus'un şunu değiştirmesi lazım ya.
annem Instagram'da geziyor abi.
Abi bu ne ya? Özgür Ruh yazısı aşağıda kaldı ya.
İrfan, kardeşim annen Instagram'ı post atıyor olabilir mi?
Efendim? Yok. <laughs> Bir tane şeyle bozdum ya.
Ha. Yani sos sosyal bir anne değil yani seninki.
Ya atıyor da yani. Çok nadir.
Anladım kardeşim. Sejuani mi geldi lan? Bu niye bana ulti attı? Sejuani biliyor muyuz? Ejder'e gelir ki adam. Bir dakika ejder var. Önce botu keser sonra. Bana gelirse değişik bir adamdır. Bu bana dalmak istiyor.
Evet, Sejuani arkasında.
Neyse ki refleksif şeylerim hala yerinde duruyor. Şimdi şöyle sinsi bir ot pususu mu yapsam ya? Evet güzel geçtim buraya bu arada. Buraya geldiği an keserim ama. Aha geldi. Aha. Mal. Gel gel. E at bir de bunlara. Oğlum sen niye bu kadar pusisin? Oğlum adamın içine doğdu lan.
Ölmez o ya. Kaçar gider. Vex ultisi yedi.
Geliyor abi.
Y- Yavaştan.
Oy.
İyi çıktın da. Hadi. Ay iyi, çok iyi.
İyisin lan İrfan. Q'yu kaç kaç
Gel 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 gel.
Ha Nautilus yardım etsene.
kaç Q'yu kaç. Şöyle bir şey yapıyorum Mert.
Ya
Ben girdim. Oo bitti oyun zaten. Sen ben multi atmama gerek kalmadı. Neyse selamünaleyküm.
abi çok iyi ya.
Oo Türk polisi, Türk polisi geldi. Kardeşim neyse minyonlarını alayım biraz.
Abi çok iyiyim ya.
Bu lavuk niye bizi ping diyor amına?
Kardeşim bu şey ya.
İlaç gibi geldi.
İlaç. İlaç gibi radyo.
<laughs> Takımına herifin ilk defa iyi adam geliyor herhalde. Üzgün abi adam. İrfan topa yürüsene.
<laughs> Yürüyorum.
Ne zaman doğacaksın sen ya? beş yıl oldu olmadı o.
Harbi ya.
Evet bu arada adam son beş maçın dördünü kaybetmiş.
Profesör adam ya.
Biz de.
Evet.
Biz ne olmayacağız? Abi olmayacağız.
Bu beni keser mi ya? At bakayım skill'lerini boşa.
Belli olmaz.
Ultisi var mı?
Yok.
Tamam kardeşim, skill'lerini çöpe attım. Hayır, seçti adam. Alır mı? Neyse ben şuraya ward attım, ben dönüyorum. Eşyayı bitireceğim. Adam dokuzuncu Wi-Fi'ye geçiyor. <laughs>
Gerçekten geçti bu arada.
Sanki bu maç biraz M R alınması gerekiyormuş gibi geldi bana ya.
Selamünaleyküm. <laughs>
So so. Maybe.
Zaten botu aldım M R. Mert midi alabilirsin. Sıkıntı yok. Bota gelecekler gibi.
Abart. Bir milyon Wi-Fi değiştirdim ya.
Şurada bak şey açtı.
Evet, orada Vex var. Alıyor mu? Alıyor mu?
Yok. Aa ace yok, ace yok, ace yok.
Ben biraz yürüdüğüm için adam kaçtı ya. Oo, benim çöplemeyi kes. Buradan gelecek şey. O yüzden buna doğru yürüyorum. Neredesin lan? Neyse biraz jungle'ını alıyorum adamı.
Ace yok. Dive.
Ne vurdurmayın ya.
Oğlum herif ağlayacak. Vur, vursun bir şey olmaz.
Vur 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 vur. Adamsın.
Ah tamam.
Şimdi Sejuani ve Vex beraber gelebilir. Ama sıkıntı yok.
Bu kafayı koysun base.
<laughs> Ultim duruyor benim. Ne yapıyor lan bu?
Tamam.
Ee, şey gelmiş.
Uf.
Ben öldüm ama tuttum bayağı.
Oğlum.
Uzun süre tuttum onu yani kronometreyle.
Vex geldi.
Ul- Ulti açmasın. Ah. Hadi. Hadi. Nice.
İrfan iyisin ha. Ben var ya çok kötü oynadım burayı. Çok kötü oynadım hem de.
Oh.
Rezalet oynadım valla. Ama iyisin.
Kaçtım ya. Beni isteyecek o isteyecek. E, e ulti geliyor. Tut onu. Tut onu. Ah ah
Oha.
ya.
İyi denedin ne?
Tam o tam o animasyon bitmese W basıp kaçacaktım da.
Kaç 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 kaç. Ay, İstiyordum ready de kaç.
Yine hala Word bu arada sen de ölsün. İki kule açtık oradan.
Sıkıntı yok ya. Gragas Kiko'su alsa ne olur, almasa ne olur. Mert. Abi yüz elli gold lazım ya.
Evet.
Al yüz elli gold geliyor.
Al kardeşim Gromp'u.
Evet, yüz elli, yüz elli gold geliyor. Dur.
Gromp az veriyor ama artık ya. Eskisi gibi vermiyor.
Sıkıntı yok kardeşim. Para paradır. Biraz da base'de bekleyip takipçilerimle sohbet ederim. Sohbet edemeyeceğim arkadaşlar, üzgünüm. Para bitti yani, yetti yani, o yüzden. Yanlış anlaşılmasın. Size de ederiz sohbet.
Ya Boratello da para gözü olmuş ama.
Aynen kardeşim ya.
Abi biz aile izliyorsun, tüm parayı sen yiyorsun.
Abi niye webcam yok diyenleri duya-, duyabiliyorum. Arkadaşlar bozuldu çünkü ya.
Adamı tek.
Aha aha.
Oo, oo, kötü. Kötü.
Flash basacak.
Ya gel buraya ya.
İrfan.
Yakalayamazsan yazık kafana.
Üzücü İrfan.
Olsun, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.
Şu Vex'i keselim. O ne abi? Bütün skill'leri boşa attı lavuk. T P geldi.
Hop selamünaleyküm.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Şuraya ward lazım.
Eyvallah.
Ward. Ward lazım. Kanks. Ward lazım. Ward lazım. Ward. Ward lazım.
Bas.
Atacaksın mı kanka bu sabah ward?
O flash atmazsam ölecektim.
Ananı avradını girdim.
Gel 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 gel. Oy. Of. Of.
Abi bu Fiddlesticks ne böyle ya?
Abi çok iyi.
Ben onun peşindeyim.
Oyunu koparttı adam ya.
Ben onun peşindeyim abi. Ben onu istiyorum. Biri, biri wave itsin, ben buna base attırmayacağım.
Kok kokusunu mu alıyorsun? Geliyorum.
Oh.
Topta güzel farm var.
Kolay.
Alayım. Tapa gidiyorum.
Abi seviyorum ben bu karakteri ya. Gerçekten kolay bir karakter. Ben artık kolay karakterler oynuyorum. Mesela Garen gibi.
Abi adam ilk videosundan Garen Forum'a diss attı amına koyayım.
Kardeşim Emir de geri dönmüş dedim, ben de geri döneyim. Yoksa dönmeyecektim. Baktım Emir de video atıyor. Arada da görüyorum yazık solo queue oynuyor bir de o. Üzücü yani. Aa, Black Cleaver alacaktım, unuttum. İrfan burada ha bu. Şurada bir yerde.
Biliyorum biliyorum. Gördüm.
Aa.
Ne oldu bizim orman? Aa burada burada.
Evet evet bizim ormanda.
Ne yapıyorsun lan terbiyesiz?
Ne yapıyor lan o?
Adam kaçıyor abi.
Adam kaçtı abi.
Adam koşuyor.
Kuleye ölecek. Adam adam base bastı. Bırak bassın ya.
Abi çok boktan döndün ya.
Abi.
Gerçekten çok boktan döndün ya. Ben niye hızlı oldum buldum ya. Bundan oluyor, ben bunu girdim.
Niye?
Koşucuyum ben.
Oğlum ben sizin ikinizi doğrarım ama.
Oo, geldim Samira.
Kardeşim, bıçağı iyi bileyememişsin galiba. Hadi. Hadi. Ah, flash atmasa.
Oğlum çok güçlüyüm ben. İnanılmaz güçlüyüm. Bak ben bunu mahvolmuşla da oynadım.
Hı. Oy. O ne lan öyle?
Ama bu Manamunlu çok O P bitti abi. G G. Oo, benim oyunu bitiriş kes. Bakalım ne kadar damage attık. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir oyundu. Ee, şunu da söyleyeyim. Videoyu like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Webcam olayını halletmeye çalışacağım. Sıkıntı yok. Gerekirse telefonu falan kullanırım. Ee, dediğim gibi esnekte oynuyorum. Esnekte lig bu şekilde oynuyorum işte öyle. Şu an bu aralar full bu arada şeye takıldım. Ee, yedi level oynuyorum. yedi level yapmaya çalışıyorum karakterleri. Sadece bunu oynuyorum. Ee, zaten match history'yi de göstereyim şurada neler oynadığımı. Açılırsa bugün. Heh. Gördüğünüz gibi hep böyle level'ları düşük olan karakterleri. yedi level karakter lan ne diyorum? A D C'lerin hepsini yedi level yapmaya çalışıyorum. Az kaldı. Çoğu A D carry zaten yedi level olduğu için yeni yedi level'lar yapmaya çalışıyorum. Az önce Pantheon oynamamın sebeplerinden biri bu. Gragas'la oynayacaktım. Onu da yedi level yapmam lazım. O yüzden böyle şeyler yapıyorum. Bizimkiler dayanamadı, oyuna tekrardan giriyor. Hadi ben sizleri öpüyorum. Videoda like kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle güzel bir geri dönüş yapalım. Sizleri seviyorum. Ufak bir araydı işte. Ufak dediğim böyle bir sene falan ama sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.